Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator iki kariyer serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli ve çok değerli. Hedefimiz bin beş yüz abone. Umarım çok yakında hedeflediğimiz bin beş yüz abone sayısına ulaşırız. Evet arkadaşlar, bugün ne taşıyoruz? Bugün üç yüz kırk yedi kilometre koyun yünü taşıyoruz. E, bakalım on üç ton yükümüz var. İtalya'dan, e, Torino'dan çıkıyoruz ve Nice'e doğru bir yolculuk yapacağız. Fransa'nın Nice kentine doğru bir yolculuğumuz olacak. Umarım güzel bir yolculuk olur. Hadi bakalım, şimdi yavaştan yolumuza çıkalım arkadaşlar. <clears throat> Bir dakika. Çıkıyoruz. Ya Allah, bismillah. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Gidemediğimizi bir sonraki videoda gideceğiz arkadaşlar. Sizlerin desteği benim için çok önemli ve çok değerli. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ olun, var olun.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Allah, biz buradan nasıl döneceğiz be ya? Hadi bakalım, döndük. Selamünaleyküm, hayırlı işler, hayırlı işler. Evet arkadaşlar, geçtiğimiz bölümde bildiğiniz gibi borcumuz vardı. O borcu kapattık arkadaşlar. Ee, <clears throat> kullanmadığımız bir garaj vardı. O garajı sattık. Ee, biraz da bizde para vardı. O borcumuzu kapattık arkadaşlar. Hayırlısıyla banka borcumuz yok. Sadece kendimiz çalışacağız. Ee, kendimiz bir para kazanmaya çalışacağız. Dorsemiz kendi dorsemiz değil.
Maalesef gece yolculuğuna denk geldi. Bu güzel yolları göremeyeceğiz. Hani güzel çevreyi, güzel yolları gece yolculuğu olduğu için göremeyeceğiz. <clears throat> Olsun, gece ayrı keyifli, gündüz ayrı keyifli bir oyun. Euro Truck Simulator iki. Evet. on üç ton koyun yünü e, yükümüz var. E, dört saat yirmi iki dakikada zamanımız var. altı kırk beşte orada olmamız gerekiyor. Saatlerimiz iki yirmi beş. Gece saatleri. Oyun saatimiz tabii ki bu. Normal saatimiz dört civarı gibi bir şey olması lazım. Evet arkadaşlar, e, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlığınız saatiniz yerindedir. Ben iyiyim, sağ olun, teşekkür ederim. E, bugün biraz video hazırlamakta geç kaldım, e, farkındayım. <clears throat> Normalde e, on iki bir gibi ben videolarımı hazır ediyordum ve yüklemeye başlıyordum arkadaşlar.
Soldan devam edin.
Ama bugün bu saate sarktı. Umarım saat sekize yüklenebilir. Soldan devam ediyoruz. doksan doksan böyle gidiyoruz arkadaşlar. Sakin sakin, kaza yapmadan inşallah yolculuğumuza devam edeceğiz. sekiz nokta yedi milyon T L paramız var. Bu paranın üstüne ekleyip e, tır alıp e, o tırı da güzel bir şekilde
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
yola çıkartacağız arkadaşlar. Yola çıkartacağız. Şoförüyle beraber. Yalnız e, şöyle bir şey e, fark ettim.
Sağ çıkışı kullanın.
Mesela tırı almadan e, şoför almaya kalkarsanız o tır, e, o, o şoför size mesaj yolluyor arkadaşlar. Ben yola çıkmak istiyorum falan filan diye iki üç kere mesaj yolluyor oyundaki şoför. Allah, çarpıyorduk neredeyse. Oyundaki şoför size mesaj yolluyor arkadaşlar. Yanılmıyorsam iki ya da üç mesaj sonra son mesaj olarak diyor ben artık başka bir şirkette iş aramak istiyorum, bulmak istiyorum diyor. Ve o sizin şirketinizden ayrılıyor arkadaşlar. Onun için bir kere başıma gelmişti şey, böyle bir şey arkadaşlar, denemiştim ne oluyor ne bitiyor diye.
Ondan sonra <clears throat> ben de önce tır alıp sonra e, şoför almaya karar verdim. Öyle devam ediyorum. Neyse. Yolculuğumuz devam ediyor. Hayırlı işler, bol güneşler efendim. iki yüz otuz üç kilometre bir yolumuz kaldı ve üç saat on dokuz dakikalıkta bir zamanımız var. E, saatlerimiz üç buçuğa yaklaşırken yolculuğumuz devam ediyor. Gece üç buçuk. Biz düz devam ediyoruz. Kanalımızın daha fazla kişiye ulaşması için kanalımızı arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın arkadaşlar. Biraz camı açtık. Ve yolculuğumuz kesintisiz bir şekilde devam ediyor. Son iki yüz kilometre kaldı. Abo, o nasıl bir yol ya? Allah Allah. Hey maşallah, amma dönemeç yaptı, yapmışlar. Allah, vurmayalım tırı. Allah. Evet, vurmadık, devam ediyoruz. <clears throat> İki buçuk saat zamanımız ve yüz yetmiş dört kilometre bir yolumuz kaldı. Allah, saatlerimiz dörtü on geçiyor. <clears throat> Hadi hocam, hadi hocam, hadi hocam, yürü hocam. Biraz yürümenizi, biraz gitmenizi rica ediyorum. Basın biraz ya.
Sollayamayız. C miydi? C'ydi sanırım. Allah. Ne oluyor be ya? Evet.
Sağdan devam edin.
Ops. Sağdan devam ediyoruz. Kendi kendine gidiyordu ne güzel. Adam yavaşlayınca biz de yavaşlamak zorunda kaldık ya. Tekrardan C tuşuna basıp kendi kendine gitsin. Biraz yavaş gidiyoruz ama olsun ya. Evet. Mazotumuz var. Sıkıntı yok. Şaka maka buraya kadar geldik. Kaza yapmadık arkadaşlar. Dilimizi ısıralım. Saatlerimiz beşe geliyor. Sabaha karşı bir yolculuk oluyor. Allah. Çarpıyorduk. Abo, durmak lazım şimdi. Evet, biraz yavaşladık. Ve yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken duruyoruz. Bir iş bulamadı diyor. Şoför arkadaşımız bir iş bulamamış. Olsun, sağlık olsun diyelim. Ve yirmi altı bin yirmi iki T L masraf yapmış. Bizden yirmi altı bin T L çıkmış oldu.
Daha önce Nice tarafına gelmiş miydik hatırlamıyorum. Ne oluyor ya? Oyundan mı geldi acaba o? Oyundan gelmiştir ya. Nereden gelecek başka? Son elli altı kilometre ve kırk dokuz dakikalık bir zamanımız var arkadaşlar. Umarım bu yolculuğumuz hasarsız devam eder. Ya yine mi ya? Ya yine mi ya? Mis gibi geliyorduk. Niye bizi yavaşlatıyorsun ya? Kendi kendine sürüyordu arabayı. Ben bir şey yapmıyordum, ne güzel. Selamünaleyküm usta. Nasılsın ya? İyi misin? Senin işin çok zor ya. Burada bekleyip bekleyip duruyorum.
Ya niye bekleyip duruyorsun? Bak ben de oradan gitseydim ben de bekleyecektim. Ben de bekleyecektim şimdi. Neyse şöyle bir yetmiş olsun. Güzel bir tekrardan otomatiğe alacağım. Kendi kendine gitsin. Şu an kendi kendine gidiyor. Gazı bıraktım. Sadece direksiyonla yön veriyorum tırımıza. Evet arkadaşlar, saatimiz altı yirmi altıyı gösteriyor ve altı ellide orada olmamız gerekiyor. yirmi iki kilometre kaldı ve ya hocam niye vurup vurup duruyorsun? Ben bir şey yapmıyorum. Düz yolda gidiyorum ya. Bak ya. Soldan geldi herif vurdu ya. Yüzde bir dört hasar aldık iyi mi ya? Neyse en azından ee, araç hasarı yok. Biz kaza yapmadık. Bizlik bir şey yok yani. Kendi vurdu. Ama bize de hasar verdi. Dorse bizim olmadığı için. Bak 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 bak. Geliyor vuruyor ya. Arkadaşım. Niye vuruyorsun bize? Biz yolumuza gidiyoruz ya. Fazla hızla yapmıyorum. Bak, bakın görüyorsunuz yetmiş bir hızla gidiyoruz. Bize verilen hız sınırı doksan.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Yavaş yavaş gidiyoruz. Herif geliyor bize dan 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 diye vuruyor ya.
Sağ çıkışı kullanın.
Sağ çıkışı kullanıyoruz. Bu arada birazcık yavaşlamamız gerekiyor. <clears throat> Bizim buna bir havalı korna takmamız lazım. Evet, Nice tarafına gelmişiz daha, daha önce. Çünkü buraları da sarı. Haritada görmüş olduğunuz gibi. Hadi hocam, hadi hocam yürü.
O arkadaş dönecek oraya galiba. Hayırlı yolculuk olsun.
Düz ilerleyin.
Düz gidelim. Bu arada e, gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz dedik ama şey oldu. E, yol bitti. Yani yükü teslim etmeye geldik. Bayağı bir
Düz ilerleyin.
oldu yani. Evet. Devam ediyoruz. Abo otuz diyorlar. Vey dur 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 tamam. Sıkıntı yok. Devam. Neredeyse geldik. Az bir yolumuz kaldı. Saatlerimiz yedi. Tam yedi şu anda saatlerimiz. Hadi bakalım, hadi bakalım. Yürü. Hehe. Hoppa, hadi bakayım. Geldik.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Sağa dönüşümüz var.
Sağa dönün.
Şirketimize vardık arkadaşlar, sağ salim.
Yorulduk ama değdi.
Yükümüzü de getirdik. Biraz toplayalım şöyle. Dorseyi vurmayalım. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hedefimiz bin beş yüz abone. Ben bu yolda giderken destek olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Anında yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Sağ olun, var olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle efendim. Sağlıklı, sağlıkla kalın, hoşça kalın. İsmail Oyun Dünyası'yla kalın ve kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.